Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evdeki malzemelerimizden slime yapacağız. Arkadaşlar ben bu markalar kullandım ama siz farklı markalarda kullanabilirsiniz. Hiç fark etmiyor. Ve şu anda arkadaşım Eda da yanımda.
Merhabalar.
Evet arkadaşlar. Önce sabunumuzu koyuyoruz kabımıza. Sabunu bolca koyuyoruz. En önemli malzemelerinden biri çünkü. Evet, Eda da daha önce bir slime yapmış arkadaşlar. Eda da bize onu anlatsın.
Yani pek de sonuç alamadım ama iyi oldu. Tuvalet kağıdıyla yaptım. Tuvalet kağıdına azıcık su ekledim. Şampuan koyup birazcık buzlukta beklettim ve çıkınca azıcık güzel oldu.
Biraz jöle gibi oluyor bazen, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, sabunumuzu koyduk. Sonra bunları güzelce karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar itiraf edeyim mi? <laughs> Biz Eda'yla o sınıf arkadaşıyız. Sıralarımızda arka ön aynı. Ve arkadaşlar biz elimizi yıkamadan önce evden sabun getirirdik. Sıvı sabun. Onu elimize koyardık, bir sürü slime yapardık, böyle karıştırırdık iyice. Değil mi Eda?
Evet.
Evet arkadaşlar. Karıştırıyoruz, karıştırıyoruz, karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, karıştırdık. Şimdi birazcık diş macunu döküyoruz. Evet, bu kadar yeterli arkadaşlar. Koyduk. Bunu böyle kapatalım. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Arkadaşlar diş macununu iyice ezmelisiniz. Arkadaşlar en iyisi ben bunları karıştırıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu iyice karıştırdık. Çok güzel oldu değil mi Eda?
Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi bunu buzlukta bekletiyoruz.
Arkadaşlar, Eda'nın şimdi gitmesi gerek. Bizimle olduğu için ve videomuza katıldığı için teşekkür ediyoruz. Görüşürüz Eda.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, slime'ımızı beklettik ve güzel bir kıvam aldı. Arkadaşlar, biz süre tutmadık ama siz istediğiniz kadar bekletebilirsiniz. Gördüğünüz gibi slime'ımız esniyor. Bence ilk denemeye göre çok güzel oldu. Siz ne dersiniz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, zil sesine basmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.